Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere GEMO PLC'de sayıcı karşılaştırma ile ilgili örnek bir uygulama yapmak istiyorum. Buradaki amaç birden fazla sayıcının set değerlerinin birbirine eşit olduğunda bir çıkış almak. Kullanacağımız sistem kontağı bu. Bunu nasıl ekleriz diye sorarsanız eğer şöyle sağ tıklayıp burada sayıcı karşılaştırma 32 adet kullanabiliriz. Şu an benim sistemde kullandığım birincisi, 2 deyip devam edebilirsiniz. Peki sadece eşitlik mi yapıyoruz? Hayır. Karşılaştırma komutunu tıkladığınızda gördüğünüz gibi şu an burada işlem olarak eşitlik kullanıyor. Eşit, büyüktür, küçüktür vesaire gibi işlemleri de yine buradan seçerek yapabilirsiniz. Şimdi uygulamaya gelecek olursak neler kullandık kısaca onları bir anlatayım sizlere. Sayıcı kontağımız yani counter 1 ve counter 2'nin set değerleri birbirine eşit ise çıkışımızı aktif et. Gördüğünüz gibi çıkış ver. Şimdi sayıcı birimizi input 1 ile saydırıyoruz. Sayıcı 2'mizi input 2 ile, resetleme işlemini de her ikisini ortak olarak input 3'ü kullanıyoruz. Burada gördüğünüz SCR1, SCR2 ve SCR3 olmak üzere 3 adet güncel ekranımız var. Buradaki amaç sayıcı 1 saydığında güncel ekran olarak sayıcı 1'in set değerini ekrana göster. Diğerini resetle, yani diğeri şu an ekrandaysa onu gönder. Daha sonra digital input 2'den counter 2'nin sayma değeri geldiğinde bizim ekranımıza ikinci counter'ın set değerini göster ve birinci counter'ı ekrandan al. Üçüncü güncel ekranımızda ise eşitlik varsa ekrana eşitliğin var olduğunu gösteren bir yazı yaz. Hemen içlerini de gösterelim size. Şimdi burası güncel ekranlar. Şurası açılış ekranı. Burada ben kendi kanalımın ismini yazdım. 1'e geliyorum. SCR1 gördüğünüz gibi güncel ekran 1'de sayıcı 1'in set değerini, counter değerini gösteriyorum. Bunun için yapmanız gereken buraya normal bir herhangi bir yazı yazabilirsiniz. Parametre kısmında sayıcının set değerini seçiyoruz. Parametre no dediği kaçıncı sayıcı, yani birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü, bunu seçiyoruz. Yine aynı şekilde sayıcı 2 kısmında da gördüğünüz gibi parametre no 2. 3'e geldiğimizde şöyle bir yazı var. CNT1 eşittir CNT2. Burada da birinci counter'ın set değerini aldık. Çünkü fark etmiyor. Eşitlik sağlandığında birinci sayıcı ya da ikinci sayıcının burada olmasının bir önemi yok. Her halükarda bunlar birbirine eşit olduğunda set değerini de burada gösterebiliriz. Aynı zamanda dikkat ederseniz şu an ışık kısmında flaşör var. Yani ekran yanıp sönecek demek oluyor. Şimdi bu program Gemo'nun kendi resmi sitesinde yayınlanan örnek uygulamalar kısmındaki sayıcı karşılaştırma uygulaması. Oradan gidip indirebilirsiniz. Dilerseniz bu videonun altına ben link bırakacağım. Oradan da gidip indirme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi programımızı simüle edelim.
Şu an gördüğünüz gibi açılış ekranı geldi ve gitti. Şu an counter değerlerimiz her ikisinde 0 olduğu için çıkışımızı aktif etti. Şurada gördüğünüz gibi aynı zamanda SCR3 yani güncel ekranımızı aktif etmiş oldu ve ekran ışığı şu an flash yapıyor. Şimdi ben birinci input'u setledim. Gördüğünüz gibi ekrana birinci input'un set değeri geldi 1. Tekrar setliyorum 2. Tekrar setliyorum 3. Şimdi ikinci sayıcımızı setlemek için ikinci input'u setledim. Gördüğünüz gibi şu an sayıcı 2 oldu. Tekrar setledim. Tekrar setledim ve 3'e 3 olduğu zaman gördüğünüz gibi şu an tekrar eşitlik sağlanmış oldu ve ekranımız flash yapmaya başladı. Şimdi ben buradan herhangi bir counter'ı tekrar setlediğimde eşitlik bozulmuş oluyor. Gördüğünüz gibi sayıcı birim 4. Yine bunu 4 yaparsam eşitlik sağlanmış oluyor. Videomuz bu kadar. GEMO ile ilgili bütün örnek uygulamaları yaparak GEMO ile ilgili bütün dersleri bitirmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.